GÜLTENLE Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte mayalı poğaça yapacağız. Peynir falan koymayacağım. Malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı süt, 1 su bardağı suyumuz olacak. 1 su bardağı sıvı yağımız, 1 yemek kaşığı şekerimiz var. Mayamızı aktifleştirmek için kullanacağız. 1 çay bardağı da toz şekerimiz var. 1 tatlı kaşığı da tuzumuz var. 2 tane de yumurtamızın akı var. Sarılarını yüzüne kullanacağız. Tarifimize geçelim. Mayamızı koyalım. 1 yemek kaşığı şekerimizi de koyalım. Mayamızı, şekerimizi koyduk. Şimdi 1 su bardağı ılık suyumuzla birlikte mayamızı aktifleştirelim. Mayamız çözüldü. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Sıvı yağımızı ekleyelim. Yumurtalarımızı kırıp sarısını ayıralım. Ben hemen ellerimi yıkıyorum. Yumurtamızın sarılarını ayırdık. Şimdi tuzumuzla şekerimiz kaldı. Şekerimizi de koyalım. Bu tarafa alayım. Yumuşak kulak memesi yumuşaklığında bir hamurumuz olacak. Hamurumuz hazır. Biraz da bangonun üstünde yoğurdum her zamanki gibi. Şimdi üzerini kapatıyoruz. 30 ila 40 dakika mayalamaya hamurumuzu bırakıyoruz. Hamurumuz mayalandı. Şimdi 7 su bardağı un kullandım ben. Havasını alalım. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Büyüklüğünü kendiniz ayarlarsınız. Başka bir şekilde yapıp içi dolgulu da malzemeli de yapabilirsiniz. Ben şimdi boş yapacağım. Bezeler 15 beze oldu benim hamurumdan. Yani ben büyüklüğünü öyle ayarladım. İsterseniz siz daha küçük yapabilirsiniz. Böyle yapıp şekil veriyoruz. Ben tepsiye yaptım biraz. 15 dakika tepsi mayası yapalım. Daha sonra üzerine yumurta sarısını sürüp alt üst ayarda 180 derece fırınımıza verelim arkadaşlar. Hamur çok güzel. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz içi dolgulu da yapabilirsiniz. Hamurumuza şekili verdim. Bir tepsi oldu. Üzerini kapatacağım. Bir 15 dakika tepsi mayası olacak. Daha sonra üzerine iki tane yumurtamız vardı. Onun içine bir poğaçalarımız mayalandı. Gayet güzel kabardı. Yumurtamızın içerisine 2-3 damla sıvı yağ koydum. Elimle sürüyorum ben arkadaşlar. Çok güzel mayalandılar. Havasını indirmeden dikkatli bir şekilde sürelim. Ben haşhaş serpeceğim. Daha önce de dediğim gibi evimdeki ürünlerimi bitirmek için kullanıyorum. Ya da susam da serpebilirsiniz. Yumurtalarımızı sürdüm. Şimdi haşhaşlarımı döküyorum üzerine. Fırınımıza veriyorum. Poğaçalarımız pişti. Fırından çıkarttım. Üstünü bezle kapatıyoruz. Biraz dinlendiriyoruz. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Arkadaşlar yorumlara yazarsa diğer yapmak isteyen arkadaşlar için de fikir olur. Poğaçalarımızı dinlendirdik. Görmüş olduğunuz gibi gayet çok güzel oldu. Denemek isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Arkadaşlar çok güzel oldular. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun. İyi günler.